Peace, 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 peace. Power.
Benim de bu arada. Onur aramıza hoş geldin. Kıstım arkadaşlar.
Bu kimdir o?
Sen kendi kendini çeksin ha.
Sen kendi kendine çeksin ha.
Hakikaten Allah Galatasaraylı diyorlar. Tövbe haşa. Tövbe estağfurullah ama <laughs> tövbe şimdi konuşmayayım da günden çıkacağız bu şey için. Ama belli ki seviyor yani.
Seni tanımam bilmem
Gerçekten ya.
Bu hikayeye bir son lazım.
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs>
Millette Küba var. Bak ne güzel eğleniyor. Bende 450 hesap var. Ha bu amına kodumun salayla burada.
Sırf ortadaki göl Bayburt'tan büyük.
Bakır tasta ice latte içiyorum.
Ice latte.
Moderniteyi reddetme ama geleneklerine de sahip çık. Starbucks.
Miraç aramıza hoş geldin.
Oy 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 oy. Bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Dostum, günaydın. Yol arkadaşım benim. Günaydın.
Hızlı evet videolar.
Selamun aleyküm. Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral.
Ya bu yaşta böyle adamlara hastayım ya. Şu dedeye bakar mısınız? Helal olsun, çalışıyor adam ekmeğinde lan. Oğlum lan dede elini ver.
Ne dedesi ya?
Ne dedesi ya? Oğlum. Ne bu şiş lan?
İzlerken yoruldum.
Giderim senden, kaybolur giderim senden. Kıymetimi yar bilmezsen, yarım kaldım neden neden?
Bunlar da boş artistik tasıyor. Ay. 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 Allah'ım. Popoya bak. Al. Ya yazık, çıkarsana işte ya.
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.
Ay rahmetli ya.
Senin gökyüzünde benim yerim yoktu.
Salondaki Suriye. Bu nasıl plaka ya? Bu nasıl plaka birleşimi? Arabaya bak. Mayanız. Batu. Bugün konuştum sana. İnşallah. İnşallah.
14. dakika verdi attı.
Muito fraquinho, muito fraquinho.
Seni arkadaşlarımla tanıştıracağım. Güzel güzel sohbet et, tamam mı? Hiç utanma.
Ama benim antikiyem var.
Antikiye.
Antikiye.
Burak aramıza hoş geldin. 146 Bey teşekkür ederiz. Kesene bereket. Ben de söylemeye devam ediyorum.
Come to Dubai.
Çok iyi oyuncusun yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet ama benim sevdiğim o hali öldü. Birini bulunca aklına ben geleceğim. Elini tutunca aklına ben geleceğim.
Üstü gıda boyalı olan ve Resul 4. ayımız kutlu olsun. Baran Nazar 4. ayımız kutlu olsun.
Arkadaşın anasını sikiyor böyle.
<laughs>
Burra ben seviyorum, herkes seviyorum Burra.
Trabzonlar
Vallahi billahi ben seviyorum, herkes Burra.
Steam'de yayınlanmış yerli yapım olan korku oyunu Platform bugün yayında.
Herkes buraya.
Oyun 7 katlı bir platformda geçiyor. Her katında farklı görevler, farklı yaratıklar mevcut. Steam üzerinden %15 indirim ile satın alabilirsiniz. Hayatta kalmaya ve korkularınızla yüzleşmeye hazır mısınız? Platform.
Senin mi kızım? Ay yavrum benim nasıl da gülüyor kız Nazlı. Çok güzelsin. Sen mi doğurdun bunları kız? Çok güzel.
Bu nedir?
Imposter.
Gibi.
Kolumda Rolex Submarine, sarışın atla desin camdan atlayayım. Diğer rapçiler yavaşlar sanki yemişler 10 kilo margarin.
Yaşamadım.
Numaranızı alabilir miyim? Aynısı bende de var.
Tamam o zaman. 542.
Zaten kayıtlıymış.
Bu video çok komik, izledim ben bunu.
Ne ya?
Hareketli mi o?
Hayır canım.
Ne diyor bu geyik kısım ya?
Ne oluyor ya?
Çok komik.
Aşkım ben doydum, yer misin?
Telefon kuş.
Şöyle bir ilişkim olmasın. Olmasın.
Beyler yeni PC aldım, GTA 5 açacak mı bakacağız. Bir dakika. Bu ne?
Oha, silikonlara bak. Kalk valizini topla, kalk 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 kalk.
Dalga mı geçiyorsun sen? Böyle bir şey yok. Deliriyorum ben.
Şerefsizi bana kardeşim diye tanıttıkları günü Allah belasını versin. Allah belasını versin. Sabah halde akşam.
Ben böyle yayıncıların ilk zamanları yine böyle galiba madara olduk falan izliyordum. Lan umarım bir gün bir videolarına beni koyarlar falan diyordum. Şimdi arkadaş olduk yani. Nereden nereye? Seviyorum ya.
Aynen abi.
Vallahi bak çok istiyordum ya böyle çıkmayı falan. Hala izliyorum bak. Benim bağlılık şaka mı?
Japonya'da serinlemek için en çok tüketilen tatlı kuzukiri.
Konya'da rencide ediyor yayıncıları.
Kudzu bitkisinin kökünden üretilen nişastanın suyla karıştırılıp kaynatılmasıyla saydam bir jel elde ediliyor. Daha sonra makarna şekillendirmeye yarayan bu alet yardımıyla bastırılıp soğuk servis ediliyor. Sunumu da bu şekilde yapılıyor.
Ellerinizi böyle kullanmayı nerede öğrendiniz hocam?
Kerem teşekkür ederim.
Canik pide ve lahmacun fırını. Adana Seyhan'da.
Teşekkür ederim. Bir dakika.
Bu alet yardımıyla bastırılıp soğuk servis ediliyor. Sunumu da bu şekilde yapılıyor.
Ellerinizi böyle kullanmayı nerede öğrendiniz hocam?
Canik pide ve lahmacun fırını.
Daha ikinci ayımız kutlu olsun.
Adana Seyhan'da.
Doğru anladım. Doğru anladım. İnce.
Bazen rüyamda da görüyorum kanka maçları. Bir gün bir uyandım. Veli Meşe Spor gece rüyamda 32. dakikada 1-0 gol atıyor. Veli Meşe Spor 3. ligde o zaman. Bir girdik abi, Veli Meşe'nin maçı var yarım saat sonra ve bültende var. İzledik izledik, 32. dakikada çat gol oldu. Herkes böyle döndü bana. Yani rüyamda gördüğüm oluyor.
Samsun Fenerbahçe.
2-2 biter.
Antalya Spor Galatasaray.
Bu sefer harbiden 3-0. Galatasaray alıyor. Bir gün uyandım. İstanbul Başakşehir. İBB ilk yarı 0-0 bitiyor.
146 Bey teşekkür ederim.
Adana Demir 1-1 bitiyor. Liverpool 11. dakika 2-0 yapıyor. 13. dakika 2-0 yapıyor. Kalktım, bizim Samet var ya. Samet'e dedim ki bu skorları oyna. Rüyamda gördüm. Hepsine öyle skor oynadı. Çocuk korkunç para kazandı.
Abi bunları kaça alırsın?
Ya Baran ya. Tövbe tövbe.
Çizik var.
Oluyor arada öyle şeyler.
Evet.
146 Bey teşekkür ederim. Kesene bereket.
Ya bu televizyonu kim açık bırakır ya? Bak bozulmuş zaten.
Aa,
Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi deliyi.
bir şey söyleyeyim mi? Ben size diyordum ya Fenerbahçeli olmasam Galatasaraylı olurdum muhtemelen. Trabzonsporlu olurdum ben kesin. Ben Trabzon'u çok seviyorum. Trabzon tarafıyla alakalı her şeyi çok seviyorum. En heyecanlı maçlardan birisiymiş. Öyle söylüyor izleyenler. Ben izlemedim de.
İstanbul girsek MS açısından iyi olur ama anamız açısından iyi olmaz.
Kederimi bir bakışı Böyle atmazdı yürek. Ah bir de dokunsan yangınlar az gelecek.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun ben.
Sen benim travmalarımı tetikliyorsun. Sen beni üzüyorsun ama bir o kadar da tatlısın. Ne garip değil mi ya? Vefa çok garip bir şey ya. Evime kedi almak istemiyorum. Yalan yok. Bahçede besleyebilirim, her yerde besleyebilirim, koruyup kollayabilirim ama evde hiç istemiyorum. Mesela böyle eve bilhassa bir kedi geldiğinde, öptüğümde, kokladığımda falan cancağız aklıma geliyor.
Oktay 17. ayımız kutlu olsun.
They spelled your name so weird. Look.
Why did they do that?
No. Why do you think it says auntie?
I have no idea.
So interesting.
<laughs> Did you tell them that?
Keşke ben de ablamın hamile olduğunu böyle öğrenseydim.
Oh my god! Why am I so stupid?
Yiğit Alp 5. ayımız kutlu olsun.
92 yaşında bırakmıştık. 93'e girecekti. Şimdi 93'e girdi.
Ha.
İnşallah 94'ü de göreceğiz.
Ha, ya yeter daha, yeter.
Yetmez.
Yeter,
100 yaşını görürsün inşallah.
Aman çok oluyor.
Nasıl çok oluyor?
Olur ki namazdan şeyden geri kalırım Allah'ım. Bana günah yazar.
Kalmazsın. Niye kalasın?
Olur. Kalabilirsen yaşın.
Rabbim seni korur. Rabbim seni kollar.
Amenna. Sağ olasın.
Bak 94 yaşında yürüyebiliyorsun.
Elbette.
Oturmadan namaz kılıyorsun.
Ha.
100 yaşına kadar gider bu iş.
Çok oluyor.
Ya çok olmuyor ya.
Arkadaşlar.
Anne nasılsın anne? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam oğlum. Vallahi hiç iyi değil oğlum.
<laughs> Ben ne zaman sorsam iyi değilim diyorsun. Çok şükür de ya.
Öleceğim, öleceğim.
Çok şükür de, çok şükür.
Çok şükür olsun, ne yapayım.
Allah'tan cenneti iste anne. Allah'tan cenneti iste artık.
Hiç halim yok vallahi. Çok hastayım.
Neyin var? Üşüttün mü yoksa?
Ha? Hastayım, her yerim ağrıyor işte. Bilmiyorum. Hiç kımıldayamıyorum.
Allah iyilik versin anne.
Yanıma gelin ya. Yanıma gelin, beni görün ya. Öleceğim ha.
Nasıl edeyim anneciğim? Beni bırakmıyorlar ki gelim senin yanına.
Şayet bu dünyada görüşemezsek ahirette inşallah anne.
Ya of. 146 Bey teşekkür ederim. Kadir 7. 11. ayımız kutlu olsun. Ben bunu da atlatırım.